Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Movement rehberine hoş geldiniz. Ben Sector. Hızlıca giriş yapalım. Movement neden önemli? Basit bir örnek vermek gerekirse bu şekilde hareketsiz duran adamı vurmak çok kolayken, aynı şekilde yine ipte hareketsiz duran adamı vurmak çok kolayken hareket eden Neon'u vurmak son derece de zor. Benzer bir örnek olarak bu şekilde hareket eden Sage'i vurmak da son derece zor arkadaşlar. Oyunun en önemli üç başlığını inceleyecek olursak ve siz aim'inizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka movement'ınızı da geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar birbiriyle son derece ilişkili konular. En temelden başlayalım. W basmamak. Arkadaşlar oyunda tabii ki de W basacağız ancak herhangi bir yere peek alırken, savaşırken asla basmamamız gerekiyor. Size de bunu daha iyi anlatabilmek için sol tarafa klavyemi koydum. Fark ederseniz zaman zaman pozisyon değiştirmek için veya pozisyon almak için W ve S tuşlarını basıyorum. Ancak her savaştığımda veya potansiyel savaşa girme durumlarım olduğunda W ve S'den elimi çekiyorum. Yalnızca yön tuşlarıyla hareket ediyorum. Unutmayın, W'ye basmayın derken W artı D tuşuna da basmayacaksınız. Yani elinizi tamamen çekeceksiniz. Bu sizi karşıda yavaş bir şekilde gösterir ve vurulması kolay bir hedef haline getirir. Savaşlarda ne kadar uzun süre hayatta kalırsanız sizin o savaşı kazanma ihtimaliniz o kadar yükselir arkadaşlar. Perspektiften kastımız şu. Bakın ilk peek'imi alırken duvardan uzak bir şekilde peek attım ve Killjoy'u vurdum. Şu an duvara yakınım. Peek atarken tekrar uzaklaşacağım ve Jett'e o şekilde peek atacağım.
Both, both on A. One was heaven and one uh, side.
Bunu neden yapıyoruz? Eğer bir duvara yakın durursanız siz onları görmeden onlar sizin omzunuzu görür arkadaşlar. Buna karşı gözden bir örnek olarak verecek olursam şu an karşıdaki Clove, bakın tam şu anda ben onun omzunu görürken o beni görmedi.
Yeah, both as well.
Ben adamı vurdum, öldürdüm, o daha beni görmedi bile arkadaşlar.
Nice.
Bu konuları birçok videoda görmüş olabileceğinizden dolayı hızlıca geçeceğim.
Al. Halal defuse
Esas konuları ben anlatmak istiyorum. Smoke'lara yan girmek. Burada neyi anlatmak istiyoruz? Yine bildiğiniz üzere silahlar bizim vücudumuzdan daha uzağa, yani daha ileriye gözüküyor.
Okay, no one.
Bu yüzden de smoke'lardan çıkarken yan bir şekilde çıkmamız gerekiyor ki silahımız önceden gözükmesin.
Side, on side, wait. Stun.
Şimdi buna birkaç tane örnek vereceğim. Çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar.
Nice.
Smoke'dan çıkan Cypher'ın silahı önce gözüküyor, sonra vücudu çıkacak. Adam beni görmedi bile. Bu tür vuruşları yememek için smoke'tan çıkarken silahı yan çevirerek girmekte fayda var.
G.
Tabii ki shift basarak da çıkmamak gerekiyor. Örneğin çok benzer bir pozisyonda ben buradan smoke'tan çıkarken bakın silahımın ucu önceden gözükmesin diye yan duruyorum ve bu şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Bu da yine Movement'taki basit bir konu arkadaşlar. Biraz daha önemli konulara giriş yapalım. Burada Cypher'ı vurduk. Spike düştü.
Vur onu vur.
Adamlar da bizim yerimizi tabii ki de biliyor.
Helal.
Fark ederseniz sürekli olarak gir çıklar yaparak veya A D A D hareketler yaparak bekliyorum. Bir yere cross koymuşsanız ve adamlar özellikle de size bakarak çıkacaksa asla sabit durmamanız gerekiyor. O savaşı kesinlikle kaybedersiniz arkadaşlar. Küçük küçük hareketler yapmak inanılmaz derecede fark yaratıyor. Bakın şimdi bu klipte karşımıza bir tane Raze gelecek. İkimiz de birbirimizi gördük ve crosslarımızı birbirimize çevirdik. Ben onun ilk yerime sıktığımda öldü. O benim ilk yerime sıktığımda aslında az önceki pozisyonuma sıkmış oldu. O benden önce mermi gönderse de savaşı ben kazanmış oldum. Belki hareket etse ben onu bu kadar hızlı vurmasam savaşı o kazanabilirdi. Yine hareketli olmakla alakalı bir örnek. Taretim Heaven'ı görüyor. Bense Heaven altına yürüdüm. Adam Heaven'da ses verdi, aşağı atlayacağı belli. Arkadaşlar bu tür pozisyonda sürekli sol sağ şeklinde hareket etmezseniz adam aşağı atladığında ilk mermiyi kaçırırsanız kesinlikle ölürsünüz.
Nice guys.
Bunu inceleyecek olursak sağ taraftan biri çıkabileceği için oraya cross koyduk ancak dikkat edin, hiçbir şekilde sabit durmuyorum.
I will take hookah and smoke long. Wait a sec. I'm smoking it. Wait, wait, wait.
Önümdeki Reyna'ya bakın, o da hiçbir şekilde sabit durmuyor arkadaşlar. Bu oyunda sabit bir şekilde bekleyerek bir yere cross koyarsanız aim savaşını kaybedersiniz. Peki her zaman hareket mi etmeliyiz? Bunlarla alakalı birkaç şey anlatayım.
One back.
Arkadan geldiğim için beni bilmiyorlar. Hemen Sova'yı vurdum. Chamber beni biliyor. Arkaya dönecektir.
Sarıda var.
Hızlıca sağa hareket ettiğim için beni solda bekliyor.
Reyna sarıda.
Yerimi bilmediği için buraya bakmayacağı için sabit bir şekilde onu bekleyebilirim.
Nice oğlum. Güzelmiş lan Cross, o Cross'u bana ver.
Karşıdaki Reyna sarıda sabit bir şekilde bekliyor. Bakın, sabit bir kişiyi vurmak ne kadar kolay. Ben çok hızlı hareket ettiğim için adam bana mermi bile sıkmadı.
Aynen öyle. Güzelmiş lan Cross, o Cross'u bana ver.
Sabit durmanın kötü yanını bu Reyna ile görebilirsiniz. Başka bir sabit durma örneği, Reyna short'tan şu anda yürüyor.
Dude, can you stay with me?
Beni muhtemelen site'da bekliyorlar. Adam skill attıkça ben geriye doğru kaçıyorum. Kendimin off angle'da olduğumdan emin olduğum için sabit bir şekilde bekleyebilirim. Tabi hareket de edebilirsiniz. Ancak sabit duruyorsanız adamlar sizin yerinizi bilmediğinden veya size bakmayacağınızdan kesinlikle emin olmanız gerekiyor. Onun en güzel örnek bu olabilir. Omen'la yukarıdayım. Hareketsiz bir şekilde bekliyorum. Çünkü hiç kimse site'a girerken buraya bakmayacak. İlk amaçları içerideki adama odaklanmak olacak. Ancak bu tür durumlarda hareketsiz olabilirsiniz. Yoksa adamlar size peekleyecekse ölürsünüz. Bir de karşıdan nasıl gözüküyor ona bakalım arkadaşlar. Şu an normal bir şekilde savaşıyoruz. Clove'un default'ta olduğunu biliyorum. Sova ise short'ta. Clove'u yakaladıktan sonra hemen ben Sova'ya doğru gideceğim.
One default, one short.
Güzel bir pozisyon almış. Güzel bir hareket etmiş.
One is pretty.
Cross'una çıkmamı bekliyor sadece. Bu tür istisnalar haricinde sürekli harekette kalın arkadaşlar. Çok benzer bir mantık, ortadaki paravan bir anda kalkıyor gibi düşünün.
Bridge one H P.
Smoke bir anda kalktığında içindeki ve smoke'un arkasındaki kişiyle göz göze geleceksiniz ve sabit duran kişi yine dezavantajlı olan kişi olacaktır.
Two link. One H P, one H P.
Benzer birkaç tane örnek göstereyim, iyice anlayın bu konuyu.
Nice one.
Hesap nokta com nokta tr sponsorluğunda yaptığımız çekilişin bitmesine son bir günümüz kaldı. Yaklaşık bin iki yüz T L değerinde. Gece pazarlarda gelmişken sizin işinize yarayabilir. Sonuçları hem erkenden öğrenmek için hem de sonraki çekilişlerden haberdar olmak için Discord sunucuma gelebilirsiniz. Aşağıdaki referans linkimden kayıt olup çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca Türkiye'nin en ucuz V P'leri zamlara rağmen hala burada. Mesela Heaven'daki smoke bitiyor. Direkt Heaven'a crosslayayım. Sağımdaki smoke bitecek. Hemen onun arkasında biri var mı diye bakacağım. Mesela buradaki daha güzel bir örnek. Heaven'daki smoke biterken hemen sola doğru hareketimi yapacağım. Eğer orada birisi varsa beni görür görmez vurmasın diye. Yine kapıya cross koyarken fark ederseniz crossluyken sağ sol sağ sol yapıyorum. Böylece Reyna'nın beni vurması yine son derece zor bir hal alıyor.
Ha, gel abi gel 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 gel. Helal be.
Hazır değilsen koş. Bu konu Strafe'in tam olarak ana mantığını oluşturmakta. Klibimize baktığımızda şunu görüyoruz. Elimde kafes varken Omen'la karşı karşıya geldim. Elime silah çekmem için bir zamana ihtiyacım var ve bu sırada ölmemek için hareket etmem gerekiyor. Strafe'in tüm mantığı da tam olarak bu aslında. Bu konuyu iyi anlamanız gerekiyor.
Bu klibi daha önce izletmiştim. Hemen şuna bakalım. Savaşa hazır mıyım? Cross'um Jett'e çok yakın. Evet, savaşa hazırım. Jett'i vurdum, geçtim. İkinci tarafa bakalım arkadaşlar. Cross'um sağda, Killjoy soldan çıktı. Savaşa hazır mıyım? Hayır. O zaman sağa doğru küçük bir hareket. Sonra sıkıyorum. Cross'umu adama getirene kadar ölmemek için hareket etmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir örnek daha vereyim. Cross'um adamın üstünde, hemen sıktım geçtim. İkinci savaşta yine cross'uma çok yakın. Tekrardan sıkıp geçiyorum ve cross'um adam aramaya devam ediyor. Eğer adam cross'umun yakınındaysa, flick'le vurabileceğim bir mesafedeyse direkt savaşa gireceğim. Aynı bu Jett'i vurduğum gibi. Ancak önemli mevzu bu. Üçüncü kill'imiz arkadaşlar. Viper çok ters bir yerdeymiş. Cross'umu Viper'a getirirken ölmemek için sağa doğru hareket etmem gerekiyor. Böylece Viper ilk mermilerini kaçıracaktır. En azından headshot yerine body atmış olacaktır. Az önce anlattığım konuyla tamamen aynı. Savaştığın kişiye mermilerinin artık isabetli gitmeyeceğini düşünüyorsa, yani silahın geri tepmeye girdiyse silahını beklemen gerekiyor. Bu sırada hareket ederek ölmemeye çalışıyorsun.
O da orada, o da orada, o da orada.
Uzak mesafe olduğu için üç dört mermiden sonrası isabetli gitmeyecektir. Tutturamadıysam hemen zaman kazandım. Tutturduysam bundan sonrakinde adamı hemen öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü slow yedi. Dikkat edin, mermiyi tutturduktan sonra adama sıkmaya devam etmekten asla korkmayın.
O da orada, o da orada, o da orada.
Mesela kendi klibimden bir tane hata göstereyim. Clove'u bekledim ve vurdum. Jett'e de ilk strafe'ten sonra sıkmaya devam etmeliydim. Şurada kaçırdım tamam ama ikinci pozisyonda adam artık mermilerim değiyor. Burada strafe'i bırakıp adamı vurmam gerekiyordu. Mesela bir arkadaşın klibini inceleyelim. Bakın bir mermi iki mermi yolluyor. Burası çok uzak bir mesafe değil. Bu kadar az mermi asla yollamayın. Onun haricinde gelin klibi biraz daha detaylı inceleyelim. Bakın burada tam cross'u oturmuş, sıkmaya devam etse vuracak, sıkmamış. Tüm bunlara rağmen olabilir hatalar. İki mermisi de full adama gitmesine rağmen strafe atmaya kalkıyor. Dediğim gibi mantığımız neydi? Artık mermilerin adama gitmeyecekse hareket edip zaman kazanıyorduk. Mermilerimiz gidiyor mu? Evet. Sıkmaya devam etse gidecek mi? Evet. O zaman strafe atılmalı mı? Tabii ki de hayır. Gelin size birkaç tane güzel örneğini göstereyim. Önce klibi izleteyim. Ondan sonra bu strafe üzerine yorum yapalım.
Maybe bathroom. Maybe bathroom.
İlk savaşa hazır mıyım? Tam sayılmaz. Küçük bir hareket edip birimi vurdum. Geri tepmemi beklemem lazım. Yine küçük bir hareket edip C T'ye döndüm. Strafe atmalı mıyım? Tüm mermilerim gidince ikincisinde direkt adamı taramaya başladım.
Burada kanka şu an.
Özetliyorum hemen. Adam çok uzaktaysa bile tek mermi yollamayın.
Bir tane adam var burada.
Vuramazsınız. iki üç mermi yollayın. Daha yakındaysa daha fazla mermi yollayın. İlk mermiler tuttuysa sıkmaya devam et. Son mermiler tuttuysa küçük strafe at. Adam slow yedi, yavaşlayan adamı öldür. Özellikle de böyle orta mesafedeyse tek mermi atmıyorsun. Özellikle böyle ilk iki mermin değdiyse direkt sıkmaya devam ediyorsun. Şimdi tamamen aynı mantıkla başka bir konuya giriyoruz. Adam yakın ama headshot angle'da oynuyor. Yani sadece kafası gözüküyor. Yine tamamen aynı şeyler geçerli. Çünkü hedefimiz küçük olduğu için çok yüksek isabete ihtiyacımız var. Bundan dolayı da iki üç mermi iki üç mermi sıkmamız gerekiyor. Tekrardan Heaven'da biri var. Bakın üç mermi birden yolladım. Jett'e de üç mermiyle vurmuştum. Sakın yakın mesafede strafe falan denemeyin. Zaten çok yakınsınız. Direkt tarayacaklar. I S O'yu gördün yakın. Tara geç.
Kız arkamdaymış.
Two market again.
Sova'yı gördün, yakın, tara geç. Sen vurmazsan o sana dört tane body atarak öldürecek
Do have wall.
Öleceğiz.
zaten. Bundan bir emin ol. Tamam, ikisini vurduk. Şimdi marketten çıkacaklar. Hem orta mesafe hem de headshot angle.
I think I will contact. I can
Bu nedenle üç mermi falan sıkacağım. Fazlasını sıkarsam gitmez.
Oy.
Bakın, mermi sıkmaktan korkmayın. bir iki mermi sıkarak adam vurulmaz. En az üç dört tane sıkın. Çok uzak mesafelerde iki üçe düşebilir. Ancak one tap asla denemeyin. Çünkü bu oyunda doğru isabetle giden tek silah Guardian. Omen klibini görüyor musun? Reyna'ya altı tane mermiyi yapıştırdım geçtim.
Ee,
Ya headshot atmama gerek yok ki. Adam slow'u yediyse yapıştıracaksın abi. Bu kadar basit. Strafe D M'de her ne kadar iyi gibi dursa da Ranked'da her pozisyonda kullanılabilen bir şey değil.
Alırsın onu.
Savaşlar strafe atacak kadar uzun sürmüyor. Kısa sürdüğü için hızlıca adamı vurmanız gerekiyor arkadaşlar. Uzak değilse fazla strafe işlerine girmeyin. En fazla bir strafe atarsın, maksimum iki atarsın.
G G diyorlar bile, güzel güzel.
Üçüncüde adamlar seni zaten vurmuş olur arkadaşlar. Bu nedenle artık mermiyi tutturmuşsanız o kişiyi indirmeye bakın. Counter Strafe aslında C S'den gelir. C S'de elini yön tuşundan çektikten sonra hafif bir karakterin kayma hareketi devam ettiği için çektiğin anda sıkarsan mermiler isabetli gitmez. Buna çözüm olarak da sağa gidiyorsan bir anda sola basarsın, karakter anlık olarak durmuş olur ve mermilerin isabetli gider. Valorant'ta bu durum çok daha kolay. Zıt tuşa basmana gerek yok. Direkt elini tuştan çektiğin anda mermiler isabetli gitmeye başlıyor. Buna da Valorant'ta jiggling deniliyor. Yani sallanma anlamına geliyor. Bunu oyunlarınızda şu şekilde kullanabilirsiniz. Bir tarafa giderken anlık ters tarafa dönerek merminizi isabetli götürebilirsiniz veya bir
Heaven orbu bassın, ultiyi Cypher'a.
Tabii tabii.
anda durarak mermilerinizi yine isabetli götürebilirsiniz.
My name is everyone Friday.
Bunun en kolay çalışma yöntemi de bu botlar üzerinde olabilir. Her zaman sol sağ sol sağ yapmak zorunda değilsiniz. Bazen sol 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 yapın, bir sol bir sağ yapın. Buna eliniz alışsın. Gitgide mesafeyi arttırın. Böylece uzak mesafelerde burst atmaya da alışabilirsiniz. Counter Strafe'in Valorant'ta kötü olduğunu hem büyük kanallarda hem de TenZ, Shroud gibi büyük F P S yayıncılarında görebilirsiniz. C T R L basmak kötü mü? Eğer düşük elolardaki gibi bir adamı gördüğünüzde ilk reaksiyonunuz C T R L basmaksa evet, gerçekten de bu çok kötü. Buradaki klipte de sol üst taraftan gelecek olan Jett adamı görür görmez C T R L basıyor. İlk reaksiyonunuz sizin de böyleyse gerçekten çok kötü, kolay hedef oluyorsunuz. Peki hangi C T R L'leri iyi? Gelin size bunların örneğini vereyim. Karşıda operatör var ve siz onun cross'una çıkmak istiyorsunuz. Bu tür durumlarda tam peek alırken C T R L basabilirsiniz. Vücut seviyeniz aşağı ineceği için bir avantaj elde edebilirsiniz. Tamamen aynı örnek. Eğer buradaki Cypher eğilmeseydi mermiyi tam yiyecekti. Eğildiği için kulağının yanından sıyırdı geçti.
No one seen.
Yani bilinçli bir şekilde C T R L basıyorsanız bu gerçekten de çok iyi bir şey. Bir diğer C T R L örneği, Jett'le savaştım, vurdum ve canım bir. Şimdi adamlar benim üstüme koşacak. Tabii ki adamlar cross'u da kafa hizasında tutuyorlar. Bu tür durumlarda ilk bir iki mermiyi boşa sıkmaları için C T R L basarak bekleyebilirsiniz.
Özellikle canınız azsa bu tür pozisyonlarda kesinlikle bekleyin. Başka bir örnek, canım yine az. Hem küçük küçük hareketler ediyorum hem C T R L bas çek bas çek yapıyorum. Böylece adam beni eğer görürse ilk mermisini boşa sıkmasını istiyorum. Hem movement'ın hem de C T R L'nin bir arada olduğu güzel bir örnek. Tabii ki normal sprey için de C T R L kullanabilirsiniz. Ancak bu ilk reaksiyonunuz olmasın. Örneğin birkaç mermi sıktınız, adama tuttu. Artık tamamen öldürmeyi hedefliyorsunuz. Hem mermi isabeti için hem de anlık headshot seviyeni aşağıya indirmek için kullanabilirsin. Özellikle orta uzak mesafelerde ilk reaksiyonunuz asla buradaki bridge gibi C T R L basmak olmasın. Oyunda sıkça kullanabileceğiniz diğer bir kullanım, her bir yere peek alırken anlık olarak C T R L basmak. Biri size eğimli bir şekilde bekliyorsa headshot seviyesinde tutuyordur. Siz onun aim'ine C T R L ile anlık çıkmış olacağınız için ilk mermileri ıskalamasını sağlamış olursunuz. Özellikle birden fazla kişiyle savaşıyorsanız bazen C T R L basmak kaçınılmaz oluyor. Ancak dediğim gibi düşük elo'dakiler gibi her gördüğünüz adama ilk reaksiyon olarak C T R L basmak olmasın. Dikkat ederseniz size şu ana kadar izlettiğim kliplerin neredeyse tamamında spreyi ben ayakta atıyorum. Sprey dediğimde ilk altı sekiz mermi. Bu şekilde ayakta sprey atmayı kontrol etmeyi öğrenirseniz eğer hem C T R L basmamış olursunuz hem de anlık olarak bir şey olursa oradan hızlıca kaçabilirsiniz. Şu an klipleri izliyorsunuz. Hepsinde mermilerimi ben ayakta sıkıyorum. Bunu nasıl çalışırız derseniz direkt bir poligona girin. Abartmadan mermi sıkın ve onu bir tek bir daire etrafında toplamaya çalışın. Mesela sağ taraftakiler güzel bir sprey toplama olmuşken sol taraftakileri birazcık kaçırmış olacağım. Bunun en pratik çalışma yöntemi ise benim direkt uyguladığım oyunda satın alma evresinde bariyerlerin kalkmasını beklerken kısa kısa beş on saniyelik bu tür sprey kontrolleri deniyorum. Oyunda baktım biraz sprey kontrolü mü kaçırdım? Hemen bir arada şunu deniyorum. Tekrardan kendine geliyor. Movement'ın içinde peek atmalar da tabii ki dahil, ancak peek atmayı birkaç konuyla birleştirip farklı bir videoda anlatmak istiyorum. Çünkü daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz destek olmak için abone olabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.